Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşımda 4 tane erkek, Mehmet hariç 3 tane erkek oturuyor ve ben bugün gözlerim bağlı bir şekilde görmeden Mehmet'i bulmaya çalışacağım. Hazır mısınız? Onları daha önce hiç görmedim ama yine de gözlerim bağlı olduğu için Mehmet'i de hemen böyle tanıyabileceğimi sanmıyorum. Hazırsanız videomuz başlasın.
Ben gerçek Mehmet'im ve birinci olacağım inanıyorum.
Gerçek Mehmet benim ve kazanacağım.
I'm Mehmet and I'm gonna win.
Ben gerçek Mehmet'im. Bunun doğru olduğunu en iyi siz biliyorsunuz. Ve en sonunda ben kazanacağım.
Hangi kameraya bakacağım bilmiyorum, kusura bakmayın yanlış bakıyorsam. Şimdi ilk olarak isimlerini falan alamayacağız. Sanırım seslerini duymamam lazım. Ben onları hiç görmedim ama yine de bir yerlerinizi değiştirir misiniz? Arkadaşların, izleyenlerin de içi rahat olsun. Bu arada gerçekten görmemek çok kötü bir şey. Şu an nereye baktığımı, kim nerede hiçbir şey görmüyorum. Kapkaranlık her şey. Tamam, yerlerini değiştirdiler. O zaman düşecek arkadaşlar. <laughs> Bence bir numara yanıma gelsin, ben dokunayım, ben gitmeyeyim. Çünkü ben Öyküde beni birisi götürmüştü, öyle yapabilirseniz gidebiliriz.
Körüm ya, nasıl gideceğim oraya?
O zaman bence onlar yanıma gelsin arkadaşlar. Bu sefer farklı yapalım. Bir numara yanıma gelebilir misin?
Tırnaklarına bakıyorsun ve sadece dokunuyorsun. Dokunman dışında her şey yasak.
Bir numara tırnaklarını alabilir miyim? Tırnakları ya Mehmet gibi. Bir dakika. Aşırı böyle çok kesmiş. Mehmet de çok kesiyor tırnaklarını. Erkeklerin hepsi mi öyle bilmiyorum ama 2 numara gelebilir misin? Ellerini tutamıyorum değil mi? Sadece tırnak.
Sadece tırnak.
Bence bu Mehmet değil. 2 numara Mehmet değil, 1 numara Mehmet gibiydi. 2 numara kesinlikle değil. Ay çok korkuyorum ilk turdan Mehmet'i elersem. 3 numara gelebilir misin? Elleri burada mı geldi mi? Neredesin?
Alabilir miyim?
Niye gösterip bu Mehmet biliyor musun? Uzaktan böyle küçücük hemen çekiyor. Mehmet sensin. Mehmet sensin. Mehmet. Bence Mehmet. Versene tırnaklarını. Bakamadım ki hiç. Ya benle niye oyun oynuyorsunuz şu an? Tırnaklarını ver. Hiç bakmayacağım, sen Mehmet'sin. 4 numara gelir misin? Arkadaşlar tırnaklarını hiç vermedi. Görmüyorum diye benimle dalga geçiyorlar şu an. Aa, Mehmet değil. Bence 1 numara Mehmet gibiydi. 2 numara Mehmet gibi değildi. 3 numara Mehmet'ti. Yani dokundurmadı. Şimdi 1 numara aşırı Mehmet gibi geldi. Çünkü tırnakları böyle Mehmet'in tırnakları gibiydi ve elleri böyle daha ne bileyim nasıl zarif mi diyeyim. Diğerlerini de tanımıyorum, ellerini bilmiyorum ama Mehmet'in eliymiş gibi hissettim. 3 numara hiç elini uzatmadı. Mehmet yapsa yapsa öyle bir şaka yapar. Ama kafam çok karıştı. Hangisini eleyeceğimi hiç bilmiyorum. Bana bir hak daha verir misiniz?
O zaman şu an saçına dokunabilirsin.
Kerim, beni senin götürmen gerekiyor çünkü gidemem.
Arkadaşlar hangisi Mehmet? İpucu verin, yorumlara yazın.
Peki sana iki seçenek sunuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Mehmet'i tanırım ya gerçekten.
Saçına mı dokunmak istiyorsun, burnuna mı?
Ben Mehmet'in burnundan tanırım arkadaşlar. Burun. Nasıl dokunacağım? Böyle bayağı bir dokunabilir miyim? Sıkabilir miyim burnunu falan? Bir dakika, burnu mu şu an? Ama bu hiçbir şey anlamadım.
Başka yapacak bir şey yok. İkinci tur böyle.
Abi biraz böyle şey, böyle hayır şurasına dokunayım.
Tamam, bir tane daha sana hak veriyorum.
Kayak gibi mi falan, nasıl?
Tamam, bir hak daha veriyorum sana.
Sen elimi böyle yap burnuna. Ama hiçbir şey yapmadın. Kere böyle değdirdin sadece.
Yapacak bir şey yok.
2 numarada lütfen buradan başla ucuna kadar.
Tamam.
Arkadaşlar yoksa anlayamam. Ya çok zor. Burundan çok zor.
3 numaraya gidiyoruz.
Bu elimle anlamıyorum. Bu elimle deneyelim. Belki bunda his yoktur.
Tamam.
Abi hepsinin burnu aynı. Sana bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Çünkü hepsinin burnunda ya hiçbirinin burnunda kemik yok. Hepsi aynıydı.
O zaman seni geri yerine alıyoruz.
Buruna göre değil tırnağa göre elemek istiyorum.
Şu an ikisinin sonucu birini elemen gerekiyor. Yani bunu kendi karar verebilirsin.
Tamam. O zaman bir dakika. Tırnakta neydi unuttum arkadaşlar. 1 numara Mehmet gibi demiştik. 2 numara Mehmet değil demiştik. 3 Mehmet demiştik. 2 numarayı eliyorum ama tırnaktaki. 2 numara. Hoşça kal. İnşallah Mehmet değilsindir.
Mehmet mi?
Ya Mehmetse çok üzülürüm. Görmüyorum, yemin ederim hiçbir şey görmüyorum. Arkadaşlar Mehmet mi?
Tırnaktan eledi. Aslında tırnaklarımız benziyordu. Burunlarımız zaten benziyordu. Otura kalsaydım kazanırdım. Yani gözünü açtığında beni görmesi lazımdı ama kaybettim.
O zaman şimdi ikinci tura geçelim. Bakalım Mehmet hala orada mı? Arkadaşlar aşırı heyecanlıyım. Birinci turda birisini eledim. Umarım Mehmet değildir. Çünkü Mehmet'i çok seviyorum ve yani yıllardır birlikteyiz. Hani onu böyle ilk turdan elersem bence çok ayıp etmiş olurum. Hem ona hem ilişkimize hem size. Çünkü hani onu artık benim her şeyinden tanımam gerekiyor. Ama burada bana verilen izinler çok kısa. Yani burnuna bu kadar dokunabildim. Gidin istediğinizin burnuna dokunun. Tanıyamazsınız. İmkansız çünkü bariz bir kemik, bariz bir yamukluk, ne bileyim bariz bir büyüklük yoksa tanımak gerçekten çok zor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Nasıl tanıyacağım onları?
İkinci etapta kalan yarışmacıların göbeğine dokunacak.
En sevdiğim! Ben Mehmet'i göbeğinden tanırım.
Çünkü göbeği yok.
Umarım buradaki diğerleri göbeklidir. Yani göbeğinin büyüklüğünü biliyorum tabii ki de. Her gün seviyorum göbüşünü arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Sırayla o zaman onlar gelsin. Ben gitmeyeyim, çok korkarım düşeceğim diye. 1 numara göbeğini bana getirebilir. Arkadaşlar lütfen göbeğinizi içine çekmeyin. Lütfen.
İçine çekiyor.
Mehmet değildi bu. Kesinlikle Mehmet değildi. 1 numarayı eleyeceğim direkt. 2 numara.
Bu kadar mı? Ya insan hiçbir şey anlamadım ki yine. 3 numara. Hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeceğim. Ne anlayabilirim ki? Dokundurmadılar da ve hiçbirinin göbeği yok. Hepsi aynı. İnsan bir tane göbekli birisini getirir şuraya, ayırt edebilelim. Kerim hiçbirinin göbeği yok diye böyle bir şey yaptırdın değil mi? İtiraz ediyorum ve ufacık bir şey daha istiyorum. Böyle eleyemem. Ama bir numara Mehmet değilmiş gibi geldi. İstiyorsanız eleyeyim. Hak vermiyorsan bir numarayı eleyeceğim. Hak veriyorsan da ufacık bir şey verebilirsin.
Buna yorum yapamam.
O zaman ne yapalım?
Hak veriyoruz.
Tamam. Demek ki bir numara Mehmet az kalsın Mehmet'i eleyecektim. Bir şey söyleyeceğim. Ben Mehmet'in yazısını biliyorum. Bence bir kağıt kalem alalım. Hepsi birer böyle bir kelime bir şey yazsın. Ve ben yazısından Mehmet'i bulayım. Herkes şey yazsın kağıda. Gamze Karta kanalına abone olun yazın, tamam mı? Mehmet orada mısın? Ses var. Ya Mehmet burada gibi hissediyorum ama gitmiş gibi de hissediyorum. Elemişsem gerçekten çok üzüleceğim.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Kağıt ve kalemi alalım bakalım. Yazsınlar, Mehmet hala orada mı?
5 minutes later.
Bir şey söyleyeceğim. Dediğim şeyi yazın. Gamze Karta kanalına abone olun yazın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız bu videoya en az 50.000 like bekliyorum. Yorumlara da yazın. Yazılarınız hazır mı? Size arkamı döneyim. Her şey şeffaf bir şekilde görmediğime siz de emin olun. Kerim sen bana bir numaranın kağıdını ver. Aa, gözümü açacağız. İlk defa göreceğim.
Bu arada abla sen bir numarayı eledin.
Hayır, artık o bir gidince yeni bir olmuş oluyor ya.
He tamam. Sakın arkana bakmak yok. Arkana bakmak kesinlikle yasak.
Arkadan sen açsana gözlerimi. Çok zor. Çok sıkı bağlamışsınız. Allah'ım bakamayacağım etrafa. Işık yavaş yavaş gelmeye başladı. Aydınlandım şu an.
Bak sakın arkana bakmak yok.
Eziyet çekiyorum resmen. Bir şey söyleyeceğim. Azıcık şöyle saçlarım falan yeni yaptırdım.
Arkana bir dakika.
Hemen bağladınız.
Bir dakika.
Görmedim. Görmedim.
Saçını niye böyle böyle yapıyorsun?
Görmedim. Yemin ederim.
Arkaya bakarsan izleyiciler yorumlara yazar.
Vallahi görmedim. Bu şimdi bir numaranın yazısı mı?
Bu bir numaranın yazısı.
Ya beni kandırmak için, bu mesela Mehmet'in yazısı değil normalde ama beni kandırmak için böyle bir şey yaptıysa bu Mehmet değil. 2 numarayı alayım.
2 numaranın yazısı.
Mehmet değil. Ya bilerek kötü yazıyor Mehmet ya.
3 numaranın yazısı.
Mehmet değil.
Geri bağlayacağız saçını.
Başka yok değil mi kimse arkada?
Hayır, başka kimse yok. Ve hiçbir hile yok.
Arkadaşlar sanki bu Mehmet, en Mehmet buydu. En Mehmet buydu. Bundan önce biz neylerine bakmıştık? Göbeklerine. Ben bir numarayı elemek istiyorum. Çünkü göbeğinde de Mehmet değil gibi geldi. Bir numara şu an yazısında da Mehmet değil gibi geldi. Bu biraz daha Mehmet gibi. Bir numara aramızdan ayrılabilirsin. Güle güle.
Umarım Mehmet değilsindir.
Ben Galatasaraylıyım. Sanırım Fenerbahçe yazım tam olmadı. Ondan dolayı eğlendiğimi düşünüyorum. Umarım en sonunda kendisi kaybeder.
Arkadaşlar son iki kişi kaldı. Finaldeyiz. Umarım beni bulabilir. Bulamazsa ne olacak hiç bilmiyorum.
Ben niye bu kadar mutluyum bilmiyorum ama Mehmet değilmiş gibi geldi. Bir şey söyleyeceğim. Nerede koltuğum? Beni oturtturur musunuz? Beni oturtturun.
Hemen geliyorum. Gamze abla seni burada unutmuşum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Mehmet burada değil mi hala? Lütfen onu söyle bari. Arkadaşlar Mehmet burada mı? <laughs> Yorumlara yazın, Mehmet'i elemedim değil mi? Ve kaldık son iki kişi. Final etabındayız arkadaşlar. O zaman final etabına geçelim. Ve final etabındayız arkadaşlar. Hazır mısınız? Umarım Mehmet hala oradadır. Eğer değilse gerçekten bu suçluluk psikolojisini üstümden atamayacağım çünkü. Ve bir daha bu tarz içerikler çekmeyeceğim çünkü Mehmet'i bulamamak ne demek yani. Umarım oradasındır Memoş. Şimdi eğer Memoş aşkım oradaysa ben Mehmet'i kaslarından tanırım. Benim aşkımın kasları böyle buraları kocaman kocaman ve ben orada uyuyorum genelde. Bilirim.
İlk önce kaşlara dokunuyorsun ama sonra kaslara.
Hayır, ilk önce kas.
Önce kaş. Önce kaş.
Ya niye ben kas dedim diye mi kaş diyorsunuz şu an? Kas kaş ne alaka ya? Ya kaşından bir insan nasıl tanınır? Tamam, ben mi gideyim onlar mı gelsin?
Sen geleceksin.
Ben giderim. Ben giderim. Sizin için yaparım bunu. Nerede kameralar? Hepsine el sallıyorum şu an. Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanala abone olun lütfen. Bu kadar ayağa kalktım sizin için. Beni bir numaranın yanına götürün. Nasıl gideyim? Yardım, help. Kaşına. Ama bak gözünü oyarım yanlışlıkla. Elimi kaşına götür.
O yüzden hiç ellerini hareket ettirme, tamam mı?
Bayağı seveyim lütfen. Yoksa hissetmiyorum. Kalın kaşları, bir dakika. Bir kere daha. Lütfen. Dokunmadım.
Gözüne sokacaksın abla sen de ya.
Dokunamadım hadi.
Kastımızı kör edeceksin.
Tamam. İki. Zaten iki kişi var sanırım. Ay, ay bak gözüne dokundum.
Tamam.
Ben anladım biliyor musun? Çünkü söyleyeyim mi? Mehmet'in zoruna gider mi acaba? Mehmet'in böyle kaşları kalın, esmer olduğu için böyle. O yüzden bana birisi daha yakın geldi. Anladım ama yine de kaslarına da bakmak istiyorum. Niye beni oraya götürüyorsun sen?
Pardon, özür dilerim. <laughs>
Ve arkadaşlar şimdi gelip bana omuzlarınızı dokundurabilir misiniz? Ben Mehmet'i omuz genişliğinden tanırım diye düşünüyorum. Ama yanlışlıkla gözünüze falan parmağımı sokmayayım. Siz yardım etmeniz gerekiyor. Gelen kişi bir numara. Eğilmesi gerekiyor bence. Bence eğil. Diz üstünde otur. Seni bulmam gerekiyor. Eğileceksin. <laughs> Ben bu kadar gözümü aldırdım. Onlar da eğilsin. Önümde diz çekin. Hadi Mehmet de diz çekmiş olur eğer buradaysa.
Şimdi işin rengi değişti hocam.
Omuzlarına elimi. Bir dakika dur. Biraz elleyeceğim.
Yeterli.
Ama hiçbir şey anlamadım. Ya gözü kapalı olunca sanki küçücük birine de dokunsan, büyük birine de dokunsan aynı his. 2 numara. Neredesin? Ama hemen kaçıyorsunuz, böyle olmaz ya. Bir şey söyleyeceğim. 2 numara hemen kaçtı. Aşırı böyle beni yanıltıyormuş gibi geldi. Şu an aşırı derecede kararsızım. Final etabı değil mi? Birisini elemem gerekiyor ve finale gidiyoruz sanırım artık. Birinci yaptığımız, yani kaşına dokunduğumda size demiştim ya Mehmet'i ben böyle anımsadım diye. Ayağa kalkabilir miyim lütfen? Çok heyecanlandım çünkü. Umarım Mehmet oradasındır. Başkası da oradaysa bu arada ya bana bir numara daha yakın geldi. Neden biliyor musunuz? Çünkü ikincide de 2 numara yakın geldi. Hemen böyle kaçtı falan. Ya, yabancı birisi bana bu şakayı yapmaz diye düşünüyorum. Gelir Mehmet dokundurur mesela. Ama 2 numara böyle hemen çekildi. Ama 1 numaranın da kaşları daha böyle sert sertti kılları. 2 numaranın kaşları daha inceydi. Bilmiyorum hangisini eleyeceğim. Yani kaşa göre eleyeceksem 1'i eleyeceğim. Eğer kasa göre eleyeceksem de 2 numara hemen kaçtı ve Mehmet bunu yapar diye düşünüyorum. 2'yi eleyeceğim. Sanki bir şans daha istemem gerekiyormuş gibi, yoksa yanlış yapacağım. Kerim. Gerçekten mi?
Başka hiçbir şansın yok.
O zaman yani kaçmasını çok böyle baz almak istemiyorum. Kaşı. 2 numara aramızdan ayrılabilirsin. Kafayı yiyeceğim. Evet inşallah oradadır.
I got to the final, which I think is important. Let's just say Mehmet was lucky. I'll see him next time.
Arkadaşlar kafayı yiyeceğim şu an. Hiç görmedim, hiç görmedim.
Şimdi kalan kişi senin gözlerini açacak ve sen onunla karşılaşacaksın.
1 numara. 1 numara kaldı arkadaşlar. Hazırım. Kafayı yiyeceğim. Karşıma gel, tamam mı? Bak Mehmet değilse gerçekten ağlayacağım şu an. Mehmet.
Da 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 da. <laughs> Evet. Bir şey söyleyeyim mi ama sen normalde doğru bildin.
Biliyordum.
İkincide de ben önce geldim. Sen bir numara deyince biz onu yolladık.
Nasıl?
Aslında senin kafanın kaçması sebebi de biziz.
Sen 2 numarada sen miydin?
Yanlış sırayla geldik. Evet.
Arkada niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Kafamız karıştı bizim <laughs> aslında orada.
O zaman 2 numarada kaçan da sendin.
Evet.
Ben her yerde Mehmet'i bilmişim.
Her şeyi bilmiş.
Her şeyde Mehmet'i bilmişim.
Aferin sana. Yok,
Bir şey söyleyeceğim. Tanırım demiştim. İnsan yani eşini, sevgilisini, yıllardır birlikte olduğu kişi zaten nasıl tanımaz?
Çok şüpheliydim ama.
Tanımasan bence, değil mi?
Aferin, aynen.
Böyle bir ayrılığa doğru giderdi sanki bu ilişki.
Ya bu arada yani, yo ayrılığa gitmezdi de yani. Tanıman çok normal çünkü zaten yani hep beraberiz.
Göbeğinden hiç anlamadım. Sen çok zayıflamışsın.
Ben göbeğim yok arkadaş, benim göbeğim var ya.
Çok zayıflamışsın. Azıcık vardı, küçücüktü.
Sen Mehmet abi...
Bu videoda hep ben gömüldüm. Bu videoda neden hep ben gömüldüm? Kaşı kalın olan, göbekli olan ben oldum.
Aşkım kaşı kalın olmak kötü bir şey değil ki.
Ama sen kötü bir şeymiş gibi söyledin.
Hayır ya.
<laughs>
Esmer olmak bence çok güzel bir şey ki ben esmer olmayı çok isterdim. Kaşların ne güzel.
Yeter bence, konuyu kapatalım hadi hep beraber.
Ya hayır, çok güzel bir şey.
<laughs>
Beni çıldırtma. Yorumlara yazın, kötü bir şey mi?
Peki bu video kaç bin like gelirse Mehmet abi seni bulacak?
Güzel bir şey, güzel bir şey.
Aa, beni başka kızlara dokunacak.
Oo. Oo.
Başka kızlara.
Oo. 20 bin like yaparız ya.
Hayır ya. Hayatta öyle bir şey izin vermem.
<laughs> Tamam, 10 bin.
Sen benim kadar kıskanç olmayabilirsin ama benim ne kadar kıskanç olduğumu siz biliyorsunuz.
5 bin. Bence like istemeyelim.
En az 70 bin like'a yaparım bunu.
Arkadaşlar size güveniyorum. Bu videoya 70 bin like gelirse video çekiyoruz.
70 bin like'a buraya 10 tane kız dizerim.
<laughs>
Arasına da ben otururum.
Ben 70 bin kişiyi bulurum. <laughs>
Hepsi de bana benzer ve beni bulabilir misin bakalım?
Bulurum bence.
Ben seni buldum, sen beni bulamazsan.
Ben kesin bulurum bu arada. Göreceğiz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Ben seni bulurum demiştim.
<laughs>